Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, yine bir sesle Hello Neighbor başladı ama buraya kapattı. Bak yandan da bize bakıyor Hello Neighbor.
Evet, ay o nasıl durdu ayakta öyle ya?
<laughs> Çekici bile değişik ya. Başladı mı? Başladı, çok güzel.
Evet.
Neredeyiz? Biz şu an kendi evimizdeyiz anladığım üzere.
Kendi evimizdeyiz yani her zaman olduğu gibi.
He, ben bu evi biliyorum. Şu kaykayı alayım, Hello Neighbor'a atarım.
Ya kaykayımızı niye atıyorum? Belki kayardık ya.
Onun evinin orada dursun, gelirse kaçacağız. Bak gördü hemen.
Wilson, merhaba dostum.
Çok hızlısın dostum. Ha, buradan yukarı gidiliyor.
Wilson'u... Aa, hemen niye yukarı çıktık ya? Daha aşağıya bakmadan yukarı çıktık.
Bilmiyorum, direkt buldum. <laughs> Buradan aşağı atlasam mı?
Ay çok... Hayır, çıkamayız.
A anam bilmiyorum, atladım vallahi.
Çıkamayız ki buradan. Aa, gitar var.
Burada bir şey bulamazsak burada kaldık canlar.
<coughs> Gitar var yerde. Hayır, hiçbir şey yok.
Bir şey bulamazsak burada kalacağız canlar. Aa, kırmızı anahtar.
Aa, kırmızı anahtar burada. Ee?
Bir şey ver. Mavi anahtar.
Aa, mavi anahtar. Tamam, çıkıyoruz kardeş.
Küçük ev var, küçük eve de geleceğiz.
Tamam, çıkıyoruz çıkıyoruz.
Burayı açtığımız güzel oldu o zaman girdiğimiz.
Ee, buradan gerçekten evin en üst katından başladık canlar araştırmaya.
Ee, buraya değişik bir alan yapmış.
Tablo burada.
Anam elimde kocaman kaldı. Şöyle dur, kocaman da tablo yapıyorsun ya. Ha, burada açıkmış zaten.
Kapı da açıkmış.
Üst, kat, üst katı didik didik edelim ama şu an hiçbir şey bulamadık.
Oo. Aynen.
Sadece kırmızı anahtarın yerini bulduk.
Yine bir denklem yazmış buraya. O kırmızı anahtarı nasıl açacağız acaba?
Kesin böyle kablolu bir yeri vardır canlar. Bir mekanizmayı hareket ettirmemiz gerekiyor sanırım.
Bu şeyin masan masayı niye ama masa masa. Aa, burada ay muzmuş.
Hayır, muz var.
Ya ben niye konuşamıyorum ya?
Buraların içine bir şeyler ya. Bu mod aslında böyle eşyası da fazla değil değil mi? Mod güzel gözüküyor.
Aynen.
Eşya da fazla değil.
Sen resmi gördün mü? Yapıyordu.
Nerede?
Aa, buradan yapıyor.
Biz de sana yaparız Wilson.
<laughs>
Neredesin bilmiyorum ama evini didik didik ettik. Ha!
Yani aa, burada şey girişte levye lazım.
Çok şaşırdım. Biz buraya nasıl gireceğiz?
Ama levye nerede? Tom, yine Tom bulduk. Hadi ekelim.
Buraya mı ekeceğiz? Hemen çıkma.
Su yok mu su?
Vallahi ektim. Su bulursak su, bunda sulayalım. Mutfaktadır.
Evet. Wilson gelme. Buzdolabının arkasından girdik içeri. Aç. Hayır.
Hayır. Kart var burada.
Ya ben bunu istemiyorum. Geliyor.
<laughs> Camı kırmadan girdi geldi.
Iy, cam. Aynen, camdan yakaladı bizi.
Basket topumuzu alalım da gelirsek atarız direkt.
Ya bütün oyuncaklarımızı atıyoruz Wilson'a ya.
Şu an hızlı bir şekilde bizim onu sulamamız gerekiyor mu bilmiyorum. Gel. Anam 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 anam.
Eee, atamadın ya. At artık.
Atamadım, kulaklığım çıkıyordu.
Wilson kulaklığı bahane etme lütfen. Atamadın kafasına.
Burada bir şey var mı?
Ay gene atamıyorum ya.
Yakın mı? Vallahi yakın.
Var ya. Kaç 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 kaç.
Kay kay.
Kay. Kay.
Can.
Asana.
Attım.
Ay. Sulayamadık da ya.
Anam anahtar burada.
Hayır.
Geliyor musun?
Ya geliyor.
Hala geliyor. Ne yapacağım biliyor musun?
<coughs> Şuradan <coughs> banyodan gir.
Hızlı bir şekilde bakacağım buraya. Hayır.
Ya
Çak ayağına Wilson.
<clears throat> Ayağından kafasını tuttu, farkında mısın?
Zaten ayağına gelse de kafasını tutuyor Wilson. Hala geliyorsun Wilson ya.
<laughs>
Bir bırak peşimizi ya, bir bırak.
Yıldık yıldık, şuradan bir bakacağız ya.
Burada bir şey var mı? Aa, var orada bir şeyler.
Ay!
Nasıl çıktı oraya hemen?
Yakalandık.
Canlar mod bayağı heyecanlı aslında ama ne yapacağımız böyle bir sıralı şekilde verilmemiş, çok garip. Hızlı bir şekilde ne yapalım biliyor musun? Mutfaktan girelim.
Ya bak Wilson gider misin? Bizi görmedi.
Burada ne vardı? Bir dakika.
Şuradan arkadan girelim.
Burada ne vardı?
Bakamadık ki Wilson yakaladı.
Maymuncuk var. Bizim mıknatıs bulmamız lazım.
E niye yukarı çıktık gene?
En kolay giriş yolu burası diye düşündüm. Buradan da aşağı atladım. Wilson gördüm.
Allah!
Bak ne yapacağım.
Ya ya bir şey yapamadan Wilson bizi yakaladı dostum.
Yakaladı. Hızlı bir şekilde o zaman ne yapalım?
Ne yapalım?
Hızlı bir şekilde gidelim. Evin içini didik didik edelim, mıknatıs bulalım.
O ne, salıncak kendi kendine mi sallanıyor?
Anam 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 Wilson geliyor. Buraya girebilir mi?
Ay ortada pasta var.
Buraya girebilir mi?
Hayır.
Kendi şeyine takıldı.
Evet çok güzel. Aa ma diyor. Aç. Aa manken.
Arabanın anahtarı.
Mankende anahtar var. Manken bir çıkar mısın ya?
Manken abla buraya sakladığın için teşekkür ederiz. Gel Manken abla, seni bir daha kullanacağız. Nereden girdi?
Hayır. Geliyor.
Vallahi gel, arkamda mı? <laughs> Çok yakında.
Geliyor.
Burada mısın?
Hayır.
Arabanın anahtarına gidelim hemen. Arabanın anahtarı çözecek bizi.
Araba nerede? Arabanın anahtarına mı gidelim?
Şey ne? Arabanın bagajına.
Bagajına gidelim.
Mıknatıs. Aha, gizemler şimdi dağıldı.
Evet maymuncuk. Koş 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 maymuncuğu alacağız.
Hop.
Gel maymuncuk sen de.
Hop aldım. Çok güzel.
Ama bunu ne, nereye açacağız bunu?
Hayır, şurası hatırlamıyor musun?
Neresi hatırlamıyor muyum?
Burası, burayı kullanacağız. Burada ne bulacağız?
Aa, e, bu demin aldığımız yer.
Bir şey Anam bir şey var, mıknatısı attım ben, mıknatısı attım.
Ay!
Mıknatısı niye attım arkaya?
Hemen gidelim mıknatısı alalım. Çünkü levyeyi tutamıyoruz. Çok sıcak.
Levyeyi de sıcak koymuş. Oradan da şeye girmemiz gerekiyor.
Of ya.
Mutfağa girmemiz gerekiyor.
Ya farkında mısın? Dolapta buz var. Levye sıcak. Ya üf.
Ne geziyorsun Wilson? Biz buradan girecektik. Ne oldu?
Ne yaptı?
Şey koymuş.
Kurdu tuzağa kendi yakalandı.
Tuzağa kendisi düştü. Gel. Çok güzel.
Allah geliyor valla.
Gel gel gel.
Vallahi geliyor.
Oo, çok hızlı gördü.
Atlaya zıplaya geliyor.
Çarptı geldi.
Çabuk çabuk kaldı orada.
Gördün mü?
Yattı yattı kaldı orada.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Şurayı da kıracağım çünkü levyeyi şeye gelecek.
Yattı kaldı orada. Çabuk çabuk.
E, soğutmaya geleceğim. Konuşamıyorum ki heyecandan.
Ya Wilson nerede?
Bak.
Şey ay alacaktın almadın.
Dur mıknatıs.
Mıknatıs ya ben konuşamıyorum ya.
Gördü bizi yine. Gördü bizi. Gel levye.
Kardeş al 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 levye.
Hayır gelmiyor.
Hayır alabilirsin.
Hayır gelmiyor.
Ha alıyorsun.
Ha aldım tamam.
<gasps> Ah tamam. Ay!
Anam!
Ya Wilson sen niye yanmıyorsun kardeş ya?
Levye ile değil mi? Yansan keşke.
Aynen yansan da tutamasaydın.
Bizim evde musluk yok mu?
Aa çok iyi bir fikir ama musluk yok.
Yokmuş. Burada.
İyi bir fikir dedim ama heh.
Ha, varmış.
Aç. Wilson gelene kadar soğusun ya.
Şimdi bu soğusun be.
Ne yaptın? İçine mi soktun onu? Ya elinle tutmasana şunu.
Yerine koysam hemen soğuyacak. Bak böyle de soğuyormuş.
Evet soğuyor. Çok harika. Hadi.
Soğudu.
Evet.
Artık bir levyemiz var dostlar.
Harika. Ay. Yine elimizi bir cos diye yaktı, farkında mısın? O sıcaklık. İlk sıcaklığı elimizde çıktı.
İlk sıcaklığı çıkmadan diyorsun.
Çıktı çıktı elimizde çıktı o.
<laughs>
Fış yaptı.
Hadi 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 hadi.
Geliyor.
Hadi takıldım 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 takıldım.
Gir, gir artık, gir artık şuraya. Ya iki tane şey var. Aç aç.
Anam. Girdim içeri.
Girebiliyorsan aç. Nereye gidiyorsun?
Şura erimiş mi?
Erim, erimiş mi?
Erimiş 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 erimiş.
Nerede? Kart al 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 al.
Alınmıyor. Aldım.
Ya bunun kapısı açık kaldığı için mi eridi bu?
Bu ne? Hayır, şey kapattık ya maymuncukla açtığımız yerde ee, indirdik elektrik sistemini.
Ha. Ve ben de dedim ki eğer kapıyı açık bıraktığımız için eridiyse.
Diğer modlarda niye o kadar uğraşıyoruz dedim. Bunlar ne?
Allah'ım yine her şeyi hayata uygulayarak <laughs> yaptığım için.
<laughs> Burayı da didik didik ettik değil mi? Bir şey yok. Ana mıknatıs.
Evet. Ay nereye atıyorum mıknatısı ya?
Hayır lazım olmaz diye düşünüyorum.
Atamıyorsun ki ama.
Maymuncuk git, mıknatıs burada. Anam camı kıramıyoruz.
Aa, cam, camdan geçti. Manken abla sen nasıl öğrendin?
Wilson buradaymış.
Wilson'la kala kala camdan geçmeyi öğrenmiş manken abla.
Wilson bir dakika şuraları açacağım.
İbrik lazım, ibrik.
<laughs> Açamadım açamadım.
Ya Wilson, bir sal kardeş bizi ya. Bak hep de kapıya çıkıyor. Çok ya şey misafirsever bir adam biliyor musun? Kapılarda karşılıyor.
Wilson deme. Orayı açacağım Wilson. Hiç boşuna peşimden koşma.
Kapılarda karşılıyor ama ekran çok titriyor.
Anam anam anam. Çok yakındaymış değil mi?
De dedim. Dedim ekran çok titriyor dedim sana. Çat diye yakaladı bizi.
Bak şunları alalım. Bunları Wilson'a atarız. Elimizde atacak bir şey olmuyor sonra.
<laughs> Yalnız evden topluyoruz topluyoruz Wilson'a atıyoruz ha.
<laughs> Bizim evi boşalttık canım. Gel buradan. Gel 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 gel.
Yakında kanepe koltuk falan atacağız Wilson'a.
Aha vurdum seni.
Koş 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 koş.
Hemen gidelim levyeyle orayı açalım ama bize ne lazım? Kırmızı anahtar lazım. Kırmızı anahtar da yukarıda kaldı.
Kırmızılım sana yandı canım. Hep de aynı şarkıyı söylüyorum ha.
Bir şey söyleyeceğim. Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ee? Hayır.
Wilson geliyor. Wilson geliyor. Kırmızı anahtar buradaki ağaç büyüyünce mi çıkacak acaba?
Hayır.
Geldi. Şu an ibrikle ne yapacağız biliyor musun?
Aa!
Gidip suyu boşaltacağız.
Suyumuz var mı? Dol doldurdun mu?
Doldurdum doldurdum. Aynen.
İyi bari, yoksa bizim evden bizim evden dolduraydık.
Ağacı büyütmemiz lazım. Benim tahminim canlar bu ağaç büyüdüğü zaman o kırmızılı yer çıkacak. Hadi gelme Wilson.
Hadi. Ee, e, su niye boş akıyor? Gitti gitti.
Git buradan.
İbrik koyduk seni cebimize. Daha da akıtıyorsun ya.
<laughs> Cebimizden akıtıyor.
Aynen.
Bura bura.
Sula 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 sula.
Ağaç çıkmamış.
Ya ıy. Şimdi orayı kıracağız, yine gelecek bu. Kazak mı, ne yap?
Geliyor zaten bence.
Ne yapalım, kazak mı yani çıkman için oradan?
Çat!
Geliyor. Ay çat olmadı ya.
Vurdum. Vurdum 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 vurdum. En azından süre kazandım. Gidip ibriği hızlıca doldurmam lazım. O ağaç çıkmadan o açılmayacak mı ya?
Ya oho.
Hah doldur doldur doldur.
Dol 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 dol. Çok sinir oluyorum şu sulu bölümlere.
Vallahi bir yerleri kırdı geliyor. Anam yakında.
Geliyor. Kaç kaç kaç.
Kaç sen de buradan kaç.
Kaç kaç kaç. Hala kaçılmıyor.
Tutkala yapıştı.
Tut kala yapıştı. <laughs> Ben de diyorum ayağım niye yerden kalkmıyor.
<laughs> Yapıştık tutkala vıcık diye.
Gidip bunu hızlıca sulayalım. Bak Wilson da çıkacak. Wilson da çıkacak.
Gelme Wilson.
Wilson gelme.
Şurada iki dakika sulayalım.
Sula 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 sula.
İki dakika sulayalım ya. Gelmesene, iki dakika sulayacağız şunu.
Ana. Seni de sularım.
Hayır, su boşa gidiyor ya.
Havadan uçarak geldi.
Tamam, evde doldur onu.
Açılmış mıdır acaba? Azıcık böyle oranın büyüdüğü yetmemiş midir?
Evde doldursana.
Ben gidip ona bakacağım ama.
Ya büyümüş mü bir bak.
Büyümüş mü? Hiç çıkmamış.
Hiç çıkmamış, bir bak.
Wilson geliyor.
Evet geliyor işte.
Buradan çıkmaz inşallah karşıma. Ana çıkamadım.
Buradan, buradan başka gidecek yer yok mu ya?
Hiçbir yer yok. Hay hayır.
Allah. Çıkmıyor ki. Adamı büyütecek şey bulamadık. Su veremedik.
Bunun mekanizması başka mı acaba? Canlar biz buna bayağı bir su döktük. Tekrardan böyle şey gözüktü. Ucu gözüktü. O ucunun gözükmesi bence yeter.
Aynen.
Artık çıkmıştır diye düşünüyorum. Ya ucu gözüktü ağacın. Fide oldu. Küçük fidancık oldu.
Olsa olmuyor mu yani? Öyle olsa olmuyor mu?
Hayır ağacı büyüttük lütfen.
Hadi ya.
Hayır canlar bu açılmıyor. Bunu böyle çıkarabilir miyim sence? Bak oluşturup. Aha çıkacak valla.
Hayır yapamazsın.
Biz bu, biz neler neler çıkarttık buradan, hatırlamıyor musun? Biz neler neler çıkarttık buradan.
Ya
Vallahi geliyor.
hayır çıkmaz ya, öyle çıkar mı?
Geliyor. Çıkar tabii ki.
Hayır zorlama, yapamayacaksın. Aa gitti.
Anam levye gitti. Tankla çıkarırım ben de.
Levyeden olduk. Ya levye gitti.
Aa vallahi geliyor. Tankla çıkarırım ben de.
Hadi. Ya, aa düştü.
Ah çıkıyor. <laughs> Ben ne dedim sana?
Gerçekten düştü.
Ağaçla maaşla boşa uğraşmışız ya.
O kadar da var ya iş yaptık ha.
Ya tek bölümlük moddu canlar. Ben bayağı beğendim.
Evet gidiyoruz.
Wilson geliyor bence, ben de giriyorum. Modu bitirdik canlar.
Hadi. Evet.
Tek bölümlük mod olmasına rağmen ben bayağı bayıldım canlar. Ben sevdim.
Evet gerçekten çok güzeldi. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.